Merhaba, ben Ekrem.
Ne olmaz.
Bugün sizlere ne tanıtıyoruz babacığım?
Yapışkan vazo.
O zaman geçelim.
Tanıtımıza geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugünkü ürünümüz yapışkan bir vazo. Adından da anlaşılacağı gibi birçok yere yapışabiliyor. Aç bakalım. E, buzdolabı, cam, e, düz zeminli bir duvar. Ürün temel olarak bir vazonun yarısı kadar bir ürün. Şöyle göstereyim. Bundan sonra arkasında aslında bir yapışkan yok. Kendi yapısıyla yapışıyor. Bu kağıdı söküp buzdolabına, cama veya tutabilecek fayans bir zemine, duvara yapıştırabiliyorsunuz. İçine su koyup canlı çiçek koyabiliyorsunuz. Sadece bunu vazo olarak değerlendirmek değil. Ben bir ara bunu içine kalem koyuyordum. Her amaçla kullanılabiliyor. Hemen bir gösterelim. Şurada camımıza yapıştıralım.
Evet arkadaşlar.
Hemen Uras Bey bize nasıl uygulandığını gösteriyor.
Tamam, son tutalım.
Ver babacığım. Şöyle güzelce kenarlarını yapıştırıyorsunuz.
İçine su koyacağız, ondan sonra çiçek koyacağız. Bizim çiçek su istemez. O yüzden işte sakızlıktan koyacağız. İşte sığdı. Bu da ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulaması çok çok basit bir ürün. Yapıştırdık. İçine suyumuzu koyduk. Gerçek çiçeğimizi koyduk. O şekilde çiçek yaşayabiliyor. Derseniz ki süs amaçlı, gene bunu alıp içine süs koyabiliyor. Dediğim gibi ben bir dönem kalem kutu olarak kullanmıştım. Yani burada herhangi bir zedelenme olmuyor. Bu yıkanabiliyor pislenirse. Alıp bunu tekrardan üstüne yapıştırıp bunu tamamen kaldırabiliyorsunuz bir köşeye. Sonra tekrardan kullanabiliyorsunuz. Bu ürüne burda nokta com güvencesiyle nokta adresinden kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi lütfen.
İstedin. w w w istediğim nokta com sağlayabilirsiniz. Like atmayı unutmayın lütfen.
Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.